Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 22 Kasım 2023 saatlerimiz 19.30. Bugün de fazlasıyla yoğun bir gün olduğunu söylemekte fayda var. Çarşı bölgesi, Kuyumcu Kent bölgesi olsun her iki tarafta altın alımı yönünde, insanların altın alımı yönünde ilgisinin olduğunu gördük. Bazı açıklamalar tabii TL bazında TL'nin değer kazanabileceği artık 2024'te diye konuşulmasına rağmen bakıldığında iki varlık özellikle dolar TL'nin hala fiyatlanmadığını, ne yazık ki daha yüksek fiyatların olabileceğini, altının gram altın TL'nin daha fazla yukarı yönlü devam edebileceğini işaretleri bugün tabii ki gelen özellikle yükselişin de bunun işareti olduğunu söylemekte fayda var diyebilirim. Çünkü gram altın tarafında her daim belirttiğim her noktadan alım yapılabilir tarafında olduğunu söylüyorduk. Özellikle has çekili kesme altın dediğimiz veyahut da çıkma gram altın dediğimiz o ürün için alış satış arasındaki makas olan gram altında veyahut da çekili altında her daim fırsat olabileceğini söylüyorduk. Burada özellikle bazı noktalardan işte hala yarım gramlıklarla alakalı yarım gramlıklar tedavülden kalkacak vesaire, işte değişim yapmamız lazım, vermemiz lazım, böyle sorular alıyorum. Arkadaşlar altın altındır. Altını hiçbir şekilde altınla değiştirmeyin. Kuyumcuyu zengin edersiniz. Sizin verdiğiniz ürünler alıştan alınır ve sizin alacak olduğunuz ürünlerse satıştan satılır. Bu durumda kazanan kuyumcu olur. Elinizdeki altın ürünü ne bir çekiliğe, ne bir kesmeye, ne bir bileziğe, ne herhangi bir şey döndürmeyin. En iyi şu an baktığımız zaman yapılabilecek tek seçenek, hani altın altına değiştireceğiniz tek sebebiniz düğün olabilir. Örnek veriyorum, düğününüz bir sene sonra olacaktır. Bir seferde de bir bilezik alacak durumunuz yoktur. O nedenle ben çekili altın topluyorum küçük küçük ve o kesme altınlarla vakti geldiğinde TL'ye dönmeden, özellikle altını çiziyorum, TL'ye dönmeden altınımı ver, kesme altınını al, bileziğini al şeklinde alım gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle 22 ay tarafında yapılması gereken durum bu olabilir. Onun dışındaki bir altınla altın değişimi falan yapılmaması lazım. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ben kaybettirmiyorum, işte yaparsınız vesaire falan diyenlere de ben pek şey yapamam o konu hakkında. Adam neden o zaman dükkanı açık tutuyor? İşte para kazanmak için her sineğin yağından özellikle para çıkartmak için uğraşan bir sürü insan var. O nedenle özellikle altınıza sahip çıkın. Bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında da işte çekili altınlarını bazı insanların duyuyorum farklı yerlere gidip altını tarttırıyor vesaire. Altınınızı kesinlikle tarttırma, bütünleştirme herhangi bir şey yapmamanız lazım. Elinizdeki altınlar fişlerle kıyaslı bir şekilde takım halinde durması lazım. Bugün özellikle bunları belirtmek istedim. Bazı sorular oluyor bununla alakalı çünkü. Takım halde durması lazım ki verdiğiniz zaman çekili altın, kesme altını elinizdeki fişleri toplayacaksınız. Toplam gramaja bakacaksınız ve birbirini tutması gerekiyor.
Siz bir yerden işte kestirmişsiniz, bir kısım vermişsiniz, bir kısım tarttırmışsınız. Bu sefer edeceğiniz kar da ortadan kalkıyor. Böyle yapacaksanız da en başta daha gram altın alın, çekil altın, kesme altın almayın. En azından üstünde yazar 10 gram diye 10 gram olarak da parasını alırsınız. Benim düşüncem bu yönde böyle. Özellikle çekili altın tarafındaki bakış açım böyle olduğunu söylemekte fayda var. Gelelim piyasa tarafında. Dolar TL'ye baktığımız zaman 28.99 tabelaya yansıyan serbest piyasa kur fiyatı 28.99'dan devam ettiğini görebiliyoruz. 29'ları gün içerisinde serbest piyasada gördüğümüzü söyleyebilirim. Fakat yukarı yön devam etmedi. En azından şu an hala 28.99 seyirden devam ettiğini zaten ne yazık ki yükselişlerin olabileceğini, dolar TL'de devam edebileceğini söylüyoruz. Yatay yükselişin olabileceğini. Açıklama için artık Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası açıklaması için sayılı saatler kaldı. Yarın saat 2'de muhtemel olarak piyasanın beklentisi 250 baz puanlık bir faiz açıklamasının olabileceği. 500 baz puan çok çok sürpriz olabileceği düşüncesi içerisinde piyasa. 250'de ne olur, 500'de ne olur dolar TL için söyleyebileceğim. 250'de olursa dolar TL'nin yükselişi hızlanabilir. 500 baz puan olursa şu an için 28.80'lere kadar düşebilecek bir dolar TL görürüz. Fakat daha sonrasında toparlanıp TL bazında tekrardan değerlenme devam edebilir dolar TL için diyebileceğimiz ne yazık ki. Global piyasada da dolar ne yapmış? 104 seviyesinde özellikle global piyasalarda doların yükseldiğini görebiliyoruz. 104'e kadar geldiğini şu an. 105'e yaklaşan bir dolar endeksi yüksek seyirden olabilir. Bunu söylemekte fayda var. Bunun altındaki yatan sebep ne? FED Yerel Başkan FED tutanakları açıklandı ve FED tutanaklarından şahin açıklamalar geldi. Bu şahin açıklamalar sonrasında dolar endeksi birazcık güç kazandı. Vakit kazandılar aslında bakıldığı zaman. Çünkü onlar da biliyorlar, piyasada biliyor. Bundan sonraki süreçte sabit tutmaya evet devam edebilecek. Fakat 2024'te en kısa sürede faiz indirimlerinin artık piyasanın beklentisi içerisinde olduğunu, çünkü piyasanın tam manasıyla resesyona girebileceği, durgunluk dönemine gireceği bir Amerika piyasası var. Bu nedenle dolar endeksini bu seyirlerden çok uzun duracağını zannetmiyorum. Yani Euro TL'nin, Sterlin TL'nin dolara göre daha fazla değerlenebileceği devam ediyor arkadaşlar. Burada belki parite anlamında bir fırsat verdi diyebiliriz. Onun dışında yani paritede çünkü düşüklük oldu. Özellikle sterlin dolar paritesi ve aynı zamanda euro dolar paritesinde. Fakat genel itibariyle baktığımız zaman buradaki düşüş trendi dolar endeksinde devam edebilecek gibi duruyor. Amerikan 10 yıllıklar 4.43 seviyesinde, 4'ün altına geldiğimiz seviyeler özellikle ons altının rally yapacağı seviyeler olduğunu söylemekte fayda var. Burada ürünsel olarak, varlık olarak baktığımız zaman Euro TL 31.470 bir miktar zaten düşebileceğini söylüyorduk. FED tutanakları sonrası bir miktar gevşedi, 31.600'den 31.470'e serbest piyasada gelmiş bir Euro TL var. Burada özellikle bu hafta içerisinde muhtemelen 31.60 yine 31.70 aralığı korunacak gibi duruyor. Sterlin TL'de benzer durum, 36.051 gevşeme oldu 36.200'lerden. Orada da yine 36'lar özellikle üstü korunacak gibi duruyor. Ons altın 2003 seviyesini, 2004 seviyesini gördüğünü düşünüyorum. Farklı bir şekilde gün içerisinde yakalayan varsa arkadaşlar, ben son grafiğine bakmadım, yazarsa yorumlar kısmından bakarım. Yorumlar demişken beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin diyerek ekleyeyim. Ons altındaki beklentilerimiz evet yükselişin olabileceği yönünde. Özellikle FED indirimlere başladığı süreçten itibaren. Fakat burada kısa sürede kısa soluklu bir ons altın gevşemesi yaşanabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ons altın bir anda haldır haldır 2030, 2070, 2150 göremez. Şu anki düşüncem bu. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bir gevşeme yapabilir. Bunun da özellikle önlemlerini alarak kademeli alışları yapabilmek çok çok kıymetli olduğunu söylemekte fayda var. TL bazında fakat fırsat veren tarafta olacağını düşünmüyorum. TL bazında özellikle 1892 has fiyatı şu an korunduğunu söylemekte fayda var. 1900'lü rakamlar hafta kapanışı gerçekleşebilir. Burada 1884'ten has alışları gerçekleşti. Gram altın satışları 1905-1910 aralığından yapıldı. Ve genel itibariyle de baktığımız zaman dolar TL'nin yükseliyor olması ons altın her şekilde gevşiyor olsa da gram TL tarafına bize fırsat vermiyor tarafında görüyorum. Ve bu nedenle gram altın TL tarafında alabildiğimiz her noktadan kârda olduğumuzu söylemekte fayda var. Gram altın tarafında yükselişin devam edebileceğini, TL bazında yükselişin devam edebileceğini altını çizerek söylemek isterim arkadaşlar. Çeyrek altın alışım 3060, satışım 3105, yarım altın 6140 alış, 6205 satış, tam altın 12250 alış, 12350 satış, ata lirası 12566 alış, 12680 satış şeklinde devam ediyor. Burada özellikle yatırım çekme konusunda işte borsamıza geçelim. Borsamız kıymetlimiz olmaya devam ediyor. Yatay seyirden yatırım çekmeyle alakalı konulara değinmeye çalışacağım şu an. Özellikle İsviçreli bir ekonomistin açıklaması Türkiye'ye yatırımcı çekerse de kısa süreli olabileceğiyle açıklama yapmıştı. 1-1,5 senelik. Şimdi normal şartlarda faizle alakalı süreç ne gözüküyor arkadaşlar? Muhtemelen bir 250 baz puan, bir 250 baz puan da %40'a kadar çekilebilecek. En fazla olabilecek %42,5'a kadar çekilebilecek bir faiz var. Burada o süreçten itibaren bu faizler neticesinde borsa yatay yükseliş dediğimiz seyrini devam ettirecektir. Aralarda tabii ki alım fırsatı verir. Kötü olaylar olduğu zaman savaşla alakalı. Bu arada savaşta da açıklamalar yapacağım. Savaşla alakalı enteresan bir durum da var. Burada özellikle diyebileceğimiz bu kısa sürede alım fırsatı verebileceğimiz belki noktalar olabilir ama özellikle kısa süreli yatırımın olması ve faizin sürekli artmıyor olacak olduğunu düşüncemiz. Daha çok burada vergilerle özellikle müdahale edilebilecek gibi duruyor sene içerisinde. İşte vergi olsun, ceza olsun, oralarda bir değişiklikler olabilir gibi duruyor. Bunun dışında şu an için bakıldığın durumda faizle alakalı, yani özellikle %42,5'tan sonra bir sabit tutma süreci Haziran'a kadar ve ondan sonraki süreçte bir faiz indirim döngüsüne tekrardan %25'lik kademelere girilebilecek bir faiz döngüsünün olabileceğini görebiliyoruz. Burada özellikle söyleyebileceğimiz, dikkat etmemiz gereken husus, Enflasyon konusunda enflasyonun devam edebileceğini ama ürünsel bazda farklılık gösterebileceğini altını çiziyorum. Konutta bir miktar düşük olabilir. Fakat dolar TL'nin artışıyla beraber özellikle yine konut tarafında artışların devam edebileceğini öngörebiliyoruz. Fakat kredi biletinin azalması, özellikle konuda olan talebin azalmasıyla beraber fırsat yakalama noktasında da konutta da görebileceğimiz yerler olabilir. Ben şu an şöyle söyleyeyim size, örnek veriyorum. Konut tarafından sürekli açıklama geldiği zaman konut tarafından ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Kırklareli bölgesinde işte her bölgede %5, %6 arttığını görüyorum. Kırklareli bölgesinde ortalama %15, %20'ye yakın bir artış göstermiş son dönemde. Bölgesel olarak bile farklılık gösterebiliyor arkadaşlar konut fiyatındaki artışlar. Bu nedenle şu an İstanbul içerisindeki metrekare inşaat maliyeti 25.000 TL gibi düşünün. Ve metrekare 25.000 TL'nin altında olan fiyatlanan fırsat görebileceğiniz her nokta, her daire işin açıkçası yararlanılabilir, alınabilir düşüncesinde olurum. Ama onun dışında 10 milyon, 20 milyon gibi 1+1, 1+0 gibi daireler talep görülmesi yönünde ben zaten normal şartlarda talep göstermiyordum ki şu an hiç göstermem. Öyle söyleyeyim size. Bana fırsat verildiği noktada özellikle ben konut tarafında değerlendirme yapılabilir tarafında olurum. Barınma ihtiyacını zaten karşılayacaksa hiç düşünmeden alım yapman gerektiği tarafındayım. Araç tarafında ise dediğim gibi şu an ihtiyaç dışı ise alım yapılmaması, ihtiyaç içi ise değerlendirme yapılması tarafındayım. Onun dışında bundan bir sene önce ne diyordum? Araç yatırımı yapılabilir diyordum. Ama araç alakalı şu an yatırım değil. İhtiyaç içi ise alınabilir. Ama onun dışında alım yapılmasını öngörmüyorum diye belirtmiştim. Evet, artışlar yaşanabilir ama o artışlar senin kar olarak kalmaz. Çünkü aracın bir giderleri var. O giderlerine gidecek paraların var. O paralarla sen yatırım yaparsın, daha çok kazanırsın. Ama bu sefer aracın giderlerine vermiş olursun ve kaybedersin. Bu nedenle araç için bakış açım da bu. Bunu da özellikle söylemek isterim. Borsaya tekrardan geri dönelim. Borsa yatay seyirden 7987 seviyesinden devam ettiğini söyleyebilirim. Özellikle zirvesinden uzak birkaç şirketi şöyle söylemiştim size. Özellikle pazartesi günü iletmiştim. Hektaş'ı söylemiştim. Sasa'yı söylemiştim. Şu an zirvesinden %150 uzak Hektaş, %90, %100'e yakın Sasa uzak örnek vermiştik. Bunlarda özellikle sorular geldi. Sabır edilirse, sabredilirse ve özellikle orta ve uzun vade bakılırsa diye belirtiyorum. Sepette bulunabilir. Özellikle şirketlerden içi kıymetli, 4 sandalye bir masa olmayan, evet zamanında fiyatlanmış, yüksek fiyatlardan alınmış, elinde kalan arkadaşlarım var mı? Var. Ne yazık ki diyorum bunu. Ama o zaman da söylemiştik. Özellikle yüksek fiyattan bir şey sürekli yükselmez, bir şey sürekli düşmez. Şimdi sürekli yükselmiş bir şey satılması lazımdı. Satılmadın, ayrılamadın. Şu an bir şey sürekli düşüyor. Bir şey sürekli düşmeye devam etmeyecektir. Elbet bir yerden dönecektir. Çünkü endeksin değer kazandığı noktalarda hisse şirket değer kaybetmiş. Çok enteresan.
Yani bunları da düşünmek lazım. Evet, fiyatlandığı için, önden fiyatlandığı için bu duruma gelmiş. Bunu da düşünebiliyoruz. Ama uzun soluklu da bakılırsa, orta ve uzun vadede bakılırsa sepette bulunabilecek kıymetli bir şirket olduğunu devam etmek, yani söylemekten vazgeçmiyorum. Enerji şirketleri başta olmak üzere BIST 100 içerisindeki birçok şirketin kıymetli olduğunu daima söylüyorum. Bu yüzden yine sürekli yani bahsetmek istemiyorum her özellikle videomda. BIST 100 içerisinde birçok şirketin kıymetli olduğunu, sepet yoksa %2'lik, onda 2'lik varlık toplamıyla yatırım yapılması tarafında olduğumu belirtmek isterim. Mevduat faizine yatırım gerçekleştiriyor musun sorunuz oluyor. Kesinlikle yatırım yapmıyorum. %45'ten %50, %60 verseler dahi yatırımımı gerçekleştirmem. Enflasyonun bu noktalarda olduğu sürece, gördüğüm sürece negatif özellikle getiri sağladığını gördüğüm sürece ve maddi manevi bakış açım olduğunu sürece ben mevduat faiz oranına, yani faize yatırım gerçekleştirmem arkadaşlar. Bunun yerine varlık yatırımı gerçekleştiriyorum. Sepet yatırımı gerçekleştiriyorum. Düşenin dostu oluyorum ve o şekilde alımlarımı yapıyorum. Bunun yanı sıra şu an özellikle bildirimlerimi Trendyol ve burada kısmında kapattığımı söylemek istiyorum. Gereksiz bildirimler çok alıyorum. Çünkü adamlar satışları azaldı. İnsanlar piyasadan para çekilince alışveriş az yapmaya başladı bir kısım. Ne diyor? Bunlar da bildirimleri arttırdı. Ben özellikle size nacizane önerim. Devir tam manasıyla tasarruf devre. Bu nedenle elinizden geldiğince bildirimlerinizi kapatın. Özellikle alışveriş yapanlar için söylüyorum. Bazıları için çünkü hastalık kıvamında olmuş bu. Geliyorlar, konuşuyorum. İhtiyacı olmayan adam 50 tane çift ayakkabı almış. Yani yazık günah diyorum. Şimdi bunlar olmaması için dünkü videomda da anlattım. Uzun tutmayacağım. Bugün de özellikle ihtiyacınız olmayan varlıklar alırsanız, ürünler alırsanız ayakkabıda ihtiyacınız olanları gün geldiğinde satmak zorunda kalırsınız. Yani ayakkabıyı sen satamazsın ama bu sefer ne evini barkını satmak zorunda kalırsın arkadaşım. İşte bu kadar zor duruma düşersin. Buna düşmemek için şu an özellikle borcunu ödeyebilmen için tamamını gereksiz harcamalar yapmamalısın. Birinci önceliğin bu olması lazım. Bunu nasıl ülke için düşünebiliyorsak bireysel olarak da kendimiz için de düşünmemiz lazım. Çünkü bundan 2 yıl önce gereksiz harcamalar yaptık. Şu an sıkıntısını çekiyoruz. Bu bariz belli bir durumda. Ve vergilerle bu piyasadan para bir şekilde toplanılmaya çalışılıyor. Genel itibariyle baktığımız zaman da önümüzdeki sene zor geçecek olan bir sene. Fakat Türkiye'de biz ağlamayacağız, zırlamayacağız. Türkiye'de fırsatlar var. Bir şekilde kendimizi, yolumuzu bulmamız lazım. Bu finansal özgürlüğümüzü, kendimizi bir şekilde toplamamız lazım. Ve bu şekilde de buradan zaten paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Siz de yorumlar kısmından katkıda bulunuyorsunuz. Benim bilmediğim şeyleri de bana iletiyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi konut tarafında, otomobil tarafında bu genel varlık tarafına da bakış açımı belirtmiş oldum. Kripto tarafında da yatay seyirdeyiz. Kripto tarafında enteresan durumlar olabiliyor.
Bitcoin patlama noktasına geliyor. 39.000 dolarlara gelebileceğini belirtmiştim. Burada özellikle Ethereum'un 2000 dolarları tekrar geçebileceğini söylemiştik. Ethereum geçti 2000 dolarların üzerine tekrardan. Bitcoin'de bundan 6-7 ay önce arkadaşlar belirttiğim bir husus vardı. Normalde o tekniğe aykırı olmadan onun olabileceğini o vakit düşünüyordum. Ne Bitcoin 36.000 dolarlara gelip tekrardan al aşağı edecekleri Bitcoin'i ve 29.000 dolarlar 30.000 dolarlar seyrine getirebileceği düşüncesini o teknik bana anlatmıştı. Özellikle geçtiğimiz dönemlerin istatistiklerine baktığım zaman ve dünkü konuşmamda da ve bundan önceki 2-3 aylık konuşmamda artık Bitcoin'de böyle bir durumu görmüyordum. Ve belirtiyordum 39.000 dolarların 40.000 dolarlara gelebileceğini bu dönem içerisinde özellikle ve bana bunun desteğini veriyordu. Dün gelişen olaylar birazcık beni geçtiğimiz dönemlerin konuşmasına itti diyebilirim. Bu nedenle Bitcoin, Ethereum ve altcoin tarafında tedbirli oluyorum şu an. Eklemelerimi gerçekleştirirken daha az seviyede ekleme bu fiyatlardan gerçekleştiriyorum. Size de tavsiyem, yani nacizane yatırım tavsiyesi olmamakla beraber eklemeleri az miktarda yapıp birazcık da alım fırsatı bekleyen tarafta olursanız çok daha hayırlı olabileceği düşüncesi tarafındayım kripto tarafında. Ama ne 2024 Nisan Mayıs 2024'ün sene sonunda tabii ki Bitcoin tarafından büyük ataklar bekliyoruz, hareketlilik bekliyoruz. Bu fiyatlardan alıp ben öyle de beklerim diyen varsa bekleyebilir, bir şey diyemem. Ama öngörüm dediğim gibi orada bir fırsat verebilecek bir nokta yaşanabilir. Bunu da söylemekte fayda var. Savaş tarafında geçici özellikle bir ateşkes ilan edildi 4 günlük. Orada ons altındaki bu bir ufak gevşeme ondan olabileceğini düşünüyorum. 2006'lardan 1993 seviyelerine kadar geldi. Ama onun dışında da ons altında bir gevşeme bekliyorduk. Hepsini birleştiği zaman ortak bir nokta bulunuyor gibi duruyor bakıldığında. Genel duruş bu. Burada özellikle sepet mantığını kaybetmemek çok önemli. Düşenin dostu olup kademeli alış kademeli satış çok çok önemli. Önemli cümlelerimiz bunlar arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğimiz takdirde bence işletme mantığı gibi gelirimizi giderimizi ayarlayıp yatırımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Cevaplamaktan mutluluk duyarım. 22 ayar fiyatı da soranlar oluyordu. 22 ayarın fiyatlamasını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? 1 çarpı 0 nokta, örnek veriyorum sizden alırken biz 912 milyamdan çarpıyoruz. 1 çarpı 0,912 çarpı sizden alırken diye hesap ediyorum. Siz bize satıyorsunuz bileziği diye düşünün. 1884'ten has alış fiyatı şu an. 1884 yaptığınız zaman 22 Kasım 2023 saat 19.30 itibariyle 1718 TL'den ben 22 ayar bilezik alışı gerçekleştiriyorum. 22 ayar 1 gram, yarım gram veyahut da bilezik, yani 22 ayar gruplarının tamamı için geçerli. Taşlı ürünse taşını düşüp o şekilde bir değerlendirme yapılabiliyor. 1718'den alış oluyor. Satış olurken ise 1 çarpı 0 nokta yere göre, yerin konumuna göre, iline göre, toptancı mı, parakendeci mi satışına göre, AVM mi, işletmenin yerine göre, yani işin açıkçası çalıştırdığı insana göre bile farklılık gösterebilir. Milyemi değişebilir. Yani 930 da yazabilir milyem satışına, 940 da yazabilir, 950 de yazabilir. Ben size hesaplamasını sadece göstereyim. 1 çarpı 0.930'dan sattığını düşünün size bileziği. 0.93 santim has yapıyor. 0.93 santim has çarpı bugünkü has tutarı TL fiyatı 1893. 1893 1760 TL'den de size satışı gerçekleşiyor 22 ayarın. 1718'den de alıyorduk. Makas aralığı 42,5 TL 22 ayarda. Kimisi 22 ayarda çok kayıp alıyor diyor ya. Çok kayıp ortada 42 TL. Çok da bir kayıp yok aslında. Bakıldığı zaman işçilikli bir ürün için bahsediliyor bu. Sonuçta bilezikte de bir işçilik var arkadaşlar. Onu kalıba sokuyorsun, ister istemez işçilik uyguluyorsun. Atölyen var, personel çalıştırıyorsun. Hepsini üstüne koyduğun zaman 42 TL. Yani güzel rakamlar makas aralığı açısından. Burada makas aralığı artarsa o zaman zaten birazcık araştırma yapmak gerekiyor. Burada ben her daim söylüyorum. Bir hastaysan en az 5 doktora kendini göster. Bir ustalık bir işin varsa, tamirlik bir işin varsa en az 10 ustaya göster. Yani o kadar benim için önemli. Ben ne olur ne olmaz bir ürünüm varsa fiyatını soracaksam 2-3 kuyumcudan bir fiyat alırım. Bir derleme yaparım. Kendimce örnek veriyorum. Zamanında yaptığım. Veyahut da bir aracımda herhangi bir arıza varsa birçok ustaya gösteririm. Tanıdığım olsun olmasın birçok ustaya gösteririm. Ne olur ne olmaz. Kendi, yani kafam benim sağlam olsun. Ben o kafadayım. Düşüncem o yönde. Böyle bakılırsa bence daha sağlıklı olur düşüncesindeyim. Bilezik için de sorularınız olursa yanıtlamaktan memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Yarın detaylı yine videom olacak. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah.